Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli yepyeni tasarım bir model anlatımı yapacağım. Tasarımı şahsıma aittir arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek ip arkadaşlar. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. İp, ip numaralarım bu şekilde olacak. Ee, yoksa da polyester naylon iplerinizde de bu oyayı yapabilirsiniz. Ee, yazmada multi şifon kumaş arkadaşlar. Bu örnek mendili olarak kullanıyorum ben bunu. Tercihe göre de e, müşteri isterse de kestirip alabiliyorum. Yani yüz santime yüz santim olarak yazma boyutu olarak alabiliyoruz. E, sirke piyasadaki e, yazmaların sirke tonu olarak geçiyor arkadaşlar. Bu doksan sekiz numara suni ipte e, bulabilirsiniz bu renklerde arkadaşlar. Sirke numaralarını da e, dokuz yüz yirmi bir olarak hatırlıyorum. Eğer elinizde varsa yapabilirsiniz diyelim ve oyamızın yapımına geçelim. Öncelikle ipimizin esnekliğini iyicene gerdirerek alıyoruz ki düğümlerimiz kolay kilitlensin diye. Şöyle yeşil ipimi taktım arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Başka bir oya görünüyor kenardan. Bu oyamız değil. Şöyle ipimizi tutturalım. Hemen diğer zürafaya bir minik bir zürafa yapıp köprümüzü oluşturalım. İpimizi geriye alırken alt ipini de hemen iğnemin üstüne alıp yuvaya hapsediyorum. Buraya üç tane minik zürafa büyüklüğünde gözlemeler yapalım. Alt ipimizden kurtulabiliriz. Şimdi bu üç sayımızı sağdan soldan artırma yaparak beşe kadar çıkaracağız. Geriye aldım. Burada bir artırma. Sondakine de geçelim. Sayımız üç ve sondakine tekrar bir artırma yapalım. Sayımız dört.
Başa alalım. Tekrar artırma yapalım. Şimdi bu beş sayımızı bire kadar düşürelim. Geriye alalım tekrar. Şimdi artırma işlemi yapmadan her bir gözlemeden zürafalarımızı giderek azaltalım. Sayımız bir, bir sayımızı da üste alalım. Burayı dibinden kesebiliriz. Sonrasında buraya yaprağımızı yapacağız. O düğümümüzü de açacağız. Şöyle bir minik badem oluştu. Şimdi pembe e, ipimi açıyorum. yedi yüz üç pembesi. İpimi iyicene gerdiriyorum. Esnekliğini alıyorum. Böyle kolalı bir iplik haline dönüşüyor. Kolay e, düğümlerimiz kolay kilitleniyor. Şimdi arkadaşlar bakın. İpimiz önümüzde. Şuradaki beş sayımız var ya. üç, dört, beş. En baştaki gözlemeye ipim şöyle önümde olsun. Bu gözlemeye yine aynı bu bademden yapacağız buraya da. Aynı şekilde üç tane gözleme ile başlayalım.
Minik gözlemeler olsun bunlar arkadaşlar. Bu modelde gerçekten minik çalışmanız gerekiyor ki aynı görüntüyü elde etmemiz için önemli. Geriye al. Aynı yeşilde olduğu gibi hem başta hem de sonda artırmalar yaparak sayımızı beşe çıkarıp beşten de bire kadar eksiltiyoruz. İpimizi kesmeyeceğiz bire eksilttiğimizde. Video uzamasın. Ben hemen bir sayıma kadar eksiltip geleyim. Bunun aynısını yapıyoruz zaten. Evet, bir sayımıza kadar eksilttik. Şimdi bir sayımızı üste alarak modelimizin özelliğini burada başlatalım. Yani modeli güzellik katan en önemli ayrıntısı burada. Bakın şuradaki beş sayımız var. üç, dört, beşinci. beşinciye şöyle bir iniş yapalım. Şöyle bir görüntüsü olacak. Buranın boyunca iniş yapalım. Şimdi e, buradaki düğümün yanına geriye alalım. Şöyle geriye aldım. Şimdi bu araya yedi tane, toplamda sekiz olacak inişimizle birlikte zürafa yapalım. üç, altı kaydıralım şöyle. yedi, sekizinciyi de şu beşinci gözlememize inelim. Toplamda sekiz tane zürafa oldu. Tekrar en baştaki zürafamıza geriye alalım. Buranın üzerini kaplayacak şekilde geriye alalım. Buraya minicik pırpır yapalım. Hemen yandaki gözlemeye bir düğümle geçip geçtiğimiz deliğe tekrar pırpır. Bütün gözlemeleri bu şekilde yapıyoruz.
Evet. Sonuncuyu da yaptım. Şöyle ipimi arkaya doğru çektim. İpimi burada kesebilirim. Şöyle bir görüntümüz var. Bunun da şöyle bir formunu verelim. Şurayı şöyle bükmemiz gerekiyor. Bakın. Çok şık bir görüntüsü oldu. Şimdi minik bir ayrıntı daha ekleyeceğim. Şimdi buradaki çiçekler pembe. Şuradaki beşinci sayımıza da aynı, aynısından yapıyoruz. Tepedeki çiçeğimiz de mor olacak. Bu şekilde zaten bitmiş halini göstereceğim. Sarı ipimi taktığım minik bir damarlama işlemi yapacağız. Şu üç sayımız var ya, ikinci sayımızdan ortadan şöyle çıkalım. Şöyle bir kısacık tutalım burayı. Şuradaki bakalım beş sayısıydı sanırım. üç sayısıymış. Şimdi buradaki iki sayısındayız. Şuradaki iki sayısına, yani üç sayısı var burada, bakın. Burada üç, burada üç ya. Ortadaki ikiye geçiş yapalım. Tekrar iğnemi arkadan öne alıyorum. Burada da beş sayısına damarladığım yeri unutuyorum arkadaşlar. beş sayısına ya da yanındaki dört sayısına yapalım. Burada çünkü büyük bir delik oluşuyor. beş sayısı değil de dört sayısına olsun. Tekrar arkadan öne gelelim. Aynı delikten. Buradaki de dört sayısı olsun.
Şöyle bu damarı da arkadan şu başta bıraktığımız ipi de yukarıya alıp hepsini altından geçirip düğüm atalım. Böyle minicik ayrıntılar şıklık katıyor arkadaşlar modelimize. Muhakkak süsleyin. Evet, bakın çok tatlı. Şimdi böyle bir şeye benzemiyor tabi. Şöyle bakın, bitmiş halde bu şekilde olacak. Ben bundan sipariş yaptım. Ee, Instagram sayfamda Reels kısmında da görebilirsiniz bu renk yazmaya. Binlerce yazmaydı sanırım. Ee, çok güzel bir yazma oldu. Oradan bitmiş halinde görebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle kısacık bir ara yolunu da göstereyim. Yeşil ipimi takıp klasik bir ara yolu. Çok fazla yerim olmadığı için şöyle hemen göstereceğim. Bir düğüm tutturalım. İki tane zürafa. Geriye alırken şu başlangıç ipimizi iğnemizin üstüne hapsedip buraya bir pırpır yapalım. Minicik olsun. Sayımızı bire düşürdük. Bir sayımızı üste alıp tekrar pırpır yapalım. Zemindeki ilk zürafaya inelim ve tekrar iki zürafa ile devam edelim. Geriye alıp pırpırlayalım. Sayımız bir. Bir sayı üste alalım ve pırpırlayalım. Bu kadar kolay bir klasik bir ara yoludur. Çiçek sayısı da arkadaşlar katlama yöntemiyle otuz iki, otuz altı veya kırk yapacaksanız şu çiçekleme sayılarını katlama yöntemiyle birinci videomda izleyebilirsiniz. Muhakkak faydasını göreceksiniz. E, görüntü olarak da bu şekilde. Şu iniş yaptığımız yerlere de şöyle e, renklerinden pırpırlar attık birer tane. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Fiyat bilgisine geçecek olursak e, bu şekilde otuz iki adet çiçek sayısı olarak vereceğim. En az bin iki yüz T L'den başlar işçiliğiniz, ortalama bir işçilikse arkadaşlar. Bu işçiliğiniz güzelse, çiçek sayınız da artacaksa, otuz altı veya kırk olarak yapacaksanız da bu fiyatların iki bin liraya kadar gideri var arkadaşlar. Dediğim gibi çiçek sayısını azaltırsanız minimum tabii ki de otuz ikiden başlıyor genel olarak, görüntü olarak güzel görünmesi için. Fiyatlar bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Acemiyseniz de bin T L'lerin altında yapmalısınız. Çünkü adaletli olması için el emeğine göredir fiyat bilgileri. Sadece verdiğim fiyat bilgileri de el işçiliğidir. Malzeme haricinde. Zaten malzemeye ip fazla gitmiyor arkadaşlar. Yazma haricinde bir fiyat. Yazmayı da eklediğinizde bir fiyat çıkacaktır ortaya diyelim. Sadece fiyat bilgileri öneri amaçlı arkadaşlar. Benim verdiğim, benim uydurduğum bir fiyat bilgisi değil. Instagram'da sayfaları olan bir kitlenin oluşturduğu el emeği ücretleri bunlardır arkadaşlar. Ortalama olarak üç tane fiyat bilgisi verdim. Çevreye yaptığınız e, fiyatlar, e, yani ortalama bir işçiliğiniz ve güzel bir işçiliğiniz varsa diye üç tane fiyat bilgisi verdim. Sadece öneri olarak e, sunuyorum sizlere. E, bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz, beğenip yorum yapıp e, videomu paylaşırsanız arkadaşlarınızla izlenmesini sağlarsanız ben de emeğimin karşılığında bu şekilde almış oluyorum arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.